Soru üçte arkadaşlar ne diyor? Bir A B C üçgeni verilmiş, kenar bağıntıları verilmiş ve A açısı kaç derecedir? Biz bir kenar bağıntısı varsa, kenar bağıntıları ve bir açı varsa ne yapıyoruz? Kosinüs teoremi yapıyoruz arkadaşlar. Birden fazla açı varsa genellikle de sinüs yapıyoruz. Onun için şuraya A ile ilgili kosinüs teoremini yazalım arkadaşlar. Nedir? A'nın karesi eşittir B'nin karesi artı C'nin karesi eksi iki B C çarpı kosinüs A'ydı bizim kosinüs formülümüz. Peki arkadaşlar biz burada içler dışlar çarpımı yaparsak her sayının altında gizli bir bir var. B C eşittir B artı C eksi A çarpı A'yı bilerek uzak yazdım arkadaşlar. Toplamada yer değişikliği var. Artı A yazdım. İki kare farkı şeklinde yazmak istedim arkadaşlar. Burada nedir? B C eşittir B artı C'nin karesi eksi iki eksi A karedir. Burayı açarsak ne olur? B C eşittir B'nin karesi artı C'nin karesi artı iki B C eksi A karedir. A kareyi buraya alalım. B C'yi bu tarafa alırsak B kare artı C kare artı iki B C, B C çıktı artı B C yapmış oldu. Arkadaşlar biz burada ne görmüş olduk? A kare. Burada da ne var formülümüzde? A kare. O zaman buradaki formüldeki A kare yerine bulduğumuz bu değeri yazalım. Ne olur arkadaşlar? Şurası C kareydi. B kare artı C kare artı B C eşittir. Formülümüz burasıydı. B'nin karesi artı C'nin karesi eksi iki B C çarpı kosinüs A'ydı. Şimdi bizim sırayla baktığımız zaman ne var arkadaşlar? B'nin karesi, B'nin karesini, C'nin karesi, C'nin karesini götürdü. Götürdüğü zaman nedir? Kalemimizin rengini değiştirelim. Biraz daha bu tarafa doğru alayım. B C eşittir eksi iki B C çarpı kosinüs A olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bir tık küçültürsek, her tarafı eksi iki B C'ye bölersek ne olur? B C bölü eksi iki B C eşittir kosinüs A açısı olmuş olur arkadaşlar. B C'ler birbirini götürürse ne olur? Ne olur?
Eksi bir bölü iki kosinüs A açısı. Kosinüs bildiğiniz üzere arkadaşlar altmış derecede bir bölü iki. İlk eksi olduğu yer neresi? İkinci bölge. İkinci bölgenin altmışı da neydi? yüz yirmi. O da eksi bir bölü ikidir. Demek ki bu kosinüs yüz yirmi dereceymiş arkadaşlar. Burada A açısını kaç bulduk? yüz yirmi derece bulmuş olduk.